Günaydın, herkese merhabalar. Bugün Yalın Türkkan'la birlikteyim.
Selam, herkese günaydın. Ee, güzel bir pazar olacak ve umarım siz de bize beraber, siz de bizimle beraber olacaksınız. Benim ilk vlog tecrübem olduğu için biraz heyecanlanabilirim belki.
Benim de iki buçuk oldu vlog tecrübem, o yüzden ben de heyecanlanıyorum, hiç sorun yok. Instagram hesabını şuralara bir yerlere bırakırız belki. Bugün wakeboard'a gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Kafam hala dünden,
Ee, Bana verilen bilgiye göre Sapanca'da Kay Park diye bir yere gidiyoruz diye hatırlıyorum ben de hayal meyal.
dünden dolayı çok güzel.
Zaten tüm bu aktivitenin çıkışı aslında Perşembe akşamı e, eğlenilen bir ortamda insanların birbirini gaza getirmesiyle başladı. Hadi böyle bir şey tecrübe edelim deyip Utku'yla birbirimizi son derece böyle pompalayarak hadi abi ertelemeyelim bu pazar yapalım deyip şu anda yoldayız.
Evet, şimdi Bülent'in yanına gidiyoruz. Bülent'in arabasıyla yola çıkacağız.
Bu arada Bülent ekibimizin lideri ve şey e, bu işi ortaya atan çılgın karakter.
Çılgın
<laughs>
wakeboard yapar, snowboard yapar. Türkiye'de bisiklet şovunun öncü isimlerindendir kendisi.
Ekstrem sporların piri.
Ekstrem, ekstrem sporların aranan yüzü Bülent'in yanına gidiyoruz şimdi.
<laughs>
O zaman yolda görüşürüz herhalde.
Görüşürüz.
Bakalım.
O yaptığın hareket kapatıyor mu videoyu?
Yok ya, o şey geçiş.
Ha, acaba makinede bir şey mi?
Bülent Bey günaydın.
Günaydın.
Hazır mıyız? Nasıl bir gün bizi bekliyor?
Bir haftadır uyuyamıyorum. Gideceğiz diye çok heyecanlıyım. Evet ama aç ayı oynamaz. Önce bir karnımızı doyuralım. Biraz bal pekmez. Şurada çok iyi balcı var. Ceviz falan lazım olacak çünkü.
Ekmek arası helva gibi.
Arabada stokta onlar. Bakalım.
Tekrar selamlar herkese. Bülent'in yanındayız şimdi. Çılgın Bülent. Az önce bahsettiğimiz.
Sizi yaşatacağım, yaşatacağım.
<laughs> Yalın da burada. Sen.
Selam. Tekrardan selam herkese.
Nereye gidiyoruz? Kay Park mıydı gittiğimiz yerin adı?
Su Park.
Sukay Park.
Evet, Sapanca.
Sapanca Sukay Park'a gidiyoruz. Wakeboard deneyimi yaşayacağız. Ee, biz bol bol düşeriz herhalde. Bülent de bizle dalga geçer. Geçer.
Yok canım. <laughs>
<laughs>
Oha.
Ne kadar giriş ne kadar bu gittiğimiz yere? yüz elli lira mı?
yetmiş.
Giriş yetmiş lira mı?
Yalnızca yetmiş.
Oğlum o neymiş lan? Bedava lan.
Yalnız yetmiş.
Vallahi mı?
Evet.
Çok iyi değil mi? Bence bayağı iyi ya, yetmiş.
Wakeboard milli takımına hoş geldiniz.
Ben milli takıma girecek seviyede idmana başlıyorum bugün.
Evet evet.
Yalın, Yalın Türkkan'la.
Aynen.
Çok iyiymiş.
Ee,
Sana mı yetmiş yoksa herkese mi yetmiş?
Ha işte Bülent'e yapmış.
bana ücret yok. <laughs> Ben dışarıdan böyle personel getiriyorum.
<laughs> Hala yoldayız. Enerjimiz yüksek. Bayağı zorlayıcı, heyecanlı bir gün bizi bekliyor şu an. O hava şartları çok uygun değil.
Şartları uygun.
<laughs> Biraz hava soğuk. Yol kaç saat İstanbul'da?
Normal şartlarda bir buçuk saat. Bize yirmi iki dakika.
<laughs> Bülent'in e, iş hikayelerini dinliyoruz. İşe nasıl ayak adım attığı, efendime söyleyeyim.
Ee,
E, iş ortamındaki entrikalar, ayak kaydırmalar, muz kabukları, bunların hepsini dinledik.
çok heyecanlıyım.
Ben şu ayakkabıyı buraya bıraktım.
Terk et, boşalt.
Geldik mekana şimdi. Heyecan büyük. Bakalım ne kadar düşeceğiz. Yalın sen iddialısın bence bu konuda. Bana öyle geliyor.
Ya genel olarak sportif aktivitelerde evet bir iddiam var. Yok değil.
Evet, tesisimiz böyle. Gördüğünüz üzere. Deniz gören bir konumda.
<laughs> Kartepe'deyiz değil mi?
Evet, dağların eteklerinde bunlar birebir yağmur suyu.
Çok güzel ya. Görüşürüz.
Ama bir seferde anlayan ilk, ilk insan olabilir ya dünyada.
Ee,
Çok yalın söyledin.
Yalın yalnız Bülent board'u aldı. Biz fasulyeyiz galiba. Bize bize hiçbir şey yok.
yok abi, aynı abi yok, ben hayır ben kötü boardla kayamıyorum.
Önce yüzmeyi mi öğretecekler bize?
Siz iyi olduğunuz için. Bak arkadaşlar boardsuz kayıyor mesela.
<laughs> Selamlar abi. Önce çiğ board mu yapacaksın?
Önce bir idman mı abi bu?
Bir de onun eline yap.
Ha?
Eline yap.
Eline derken?
Onu çevir.
Anladım bak şöyle diyor.
Bu tam board gibi oluyor. Snowboard gibi oluyor.
Bunu hiç denemedim.
Öyle basit işler değil biraz.
Frenini
Ne dedin anlamadım.
<laughs>
Bakalım su nasılmış. Çok soğuk ya.
değil.
Fena.
Su iyi ya, ben baktım hiçbir şey yok.
Suyun içi güzel de çıkınca.
Hazır mıyız Yalın?
Hazırız abi. Ee, hakikaten heyecan biraz geldi sanki.
Bana da geldi. Bir, bir tırsma geldi.
Değil mi?
Bu arada bizim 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 boardlar başlangıç board'u olduğu için köpüklüymüş, batmıyormuş.
Köpüklü galiba. Doğru ama şey Bülent'in öyle değil galiba.
Bülent'in böyle tahta
Bülent biraz prof ya.
Süper.
şovumu yaptım diyorsun.
Evet.
Bir tur atar mısın?
Bir tur mu?
Abi şimdi biz var ya bak.
Kanka video nereye gidecek bu arada?
YouTube.
Helal olsun. Hangi kanal?
Çünkü neden olmasın?
Güzel.
Tamam. Bu abi sıkıntı, bu abi yapacak abi.
Bak.
Bu abi iyi gibi.
Bülent, Bülent abimiz yapacak.
Ya oğlum beklenti yapmayın ya.
Yapalım da biraz düş istiyoruz abi. Bizde bize malzeme çıksın.
Arkamda erkek sevmiyorum ya.
Hadi ya.
Itka.
Abi Bülent, Arkadaşlar. Bülent şov oldu ya. Bülent şov.
Heyecan var mı?
Var var tabii, ister istemez var abi. Bir şey ilk defa deniyorsun. Olmaması zaten saçma olur.
Güzel güzel yanı burası diyebilir miyiz?
Ee, güzel yanı burası ama şey, o heyecan böyle şey, stres değil, heyecan yani, güzel güzel bir kafa. İhtiyacım vardı benim ya böyle bir şey.
Bir adrenalin. Hadi bak, çekeceğim birazdan seni.
Var var, lazımdı. Lazımdı. Yalnız bu şey hala kayıtta mıyız ha?
Kayıttayız.
Ee, ilk bu ilk üç seferi bence ikimizinkini de keselim abi. Çünkü talihsiz görüntüler var.
<laughs> Bence o orada highlight yaparız.
Tabii tabii orada bir şey.
<laughs> Teaser videoyu oradan yaparız.
Hazır mısın abi? Biraz daha yaslan geriye. Evet, ip belimde. Yavaş yavaş kalkıyorum, bak geldi. Evet, çekme ipi. Çok güzel çıkış. Evet, çekme, oynama, çekme.
İyi gidiyor ya Yalın.
Falan izledim. Çekme ipi, kal öyle, kal. Kal, oynama, kal. Evet, mükemmel.
İşte bu.
Arka ayağında ağırlık olsun. Kalkarken de hafif balans yap. İpi bırak yani, şey yapma. Yavaşça gevşet. Evet. Bravo.
Sonra öğreteceğim.
Neyi? Ben gittim yalnız birazcık.
İşte onun için tamam.
Ne biraz üç metre yirmi altı kilometre hızla gittin işte abi.
<laughs> Bülent de diyor ki otuz metre gittin diyor. <laughs>
Anlaşma yapalım. Sen git. İkincide de yap ama ben sana sonra öğreteceğim. İddiaya girdik iki tane diye. Kazandık.
Sen nasıl yapıyorsun merak ettim şu an.
Değil mi?
Neyi kalk?
Bravo.
Ben ne yapacağım ya? Moruk, ben öğretiyorum işte.
Ben öğretiyorum.
Ben öğret. Evet, hazır mısın?
Ee, ben hazırım da yolladın mı?
Yolladım. Bak bu şekilde kal.
Abi var.
Bas sol ayağına. Yavaş yavaş kalkarak.
Evet.
Uzatman gerek.
Solu kendine çek. Arka ayağına bas.
Bak sana buradan okuyorum, üflüyorum, dokunuyorum, gitmen gerek.
Hadi.
Helal olsun. Ben, ben çıkamam abi.
Bak ayaklarını unutuyorsun elle odaklandığın için.
Kasaya kişi başı herkes iki yüz. Dön abi.
Burayı kitle.
Sen çok iyisin. Sana başka bir şey yok. Sen çıkış yapmış mıydın?
Aldım da lütfen aldım da.
Evet, wakeboard'umuzu bitirdik. Harikalar yarattığımı düşünüyorum wakeboard'da. Tam bir fail. Benim sporum değilmiş, bunu anladım. Hocam,
Sapanca, Sapanca Gölü böyle bir yetenek görmedi.
e, gölde hata olduğunu düşünüyorum ben.
Ya
Evet, göl,
Yok galiba.
ben, ben sende de bir hata olduğunu, gölde de bir hata olduğunu düşünmüyorum.
göl yamuktu, evet.
İlk sefer olur böyle şeyler ya. Hani her şeyi ilk seferde çözemezsin.
Evet.
Elektrik alamadı gölden, öyle düşünüyorum ben.
Gö
Doğru.
Yani
aramız evet, şey
Belki
olabilir.
olmadı.
mevsimseldir, bilmiyorum.
Neyse.
Havayla ilgili olabilir. Dönem.
E, Bülent zaten e, şey gör, gördüğünüz gibi videoda. Aa,
Bülent'in bu arada Bülent'in bu arada koyalım.
aa. Bülent Pro zaten.
Bülent'in aynen pro oluşunu gösteren bir ufak bir şey, teaser gibi bir şey yapabiliriz bence.
Evet, sonra onu kendimmiş gibi ekran.
Ha, aynen, onun suratını benim şeyi koyarız.
E, aslında benziyoruz. Aslında
<laughs>
<laughs> Neyse.
benziyoruz biraz.
Evet.
Ee, ben memnunum bu arada şeyden, yaptığımız şeyden.
Saçlar falan.
Yalın, Yalın bir turu tamamladı. Hepimiz şaşırttı.
Bence şike var. İp vardı. İpte tutuyordu.
<laughs> Aynen. Ama ben bu işi devam ettiririm. Ee, bayağı keyif aldım. Seni de ayrıca bu işte sürüklerim.
Aynen.
Sen de bu işi bir sonraki sefer tam turuyla, iki turuyla, üç turuyla yapıyor olursun büyük ihtimalle.
Ben Utku, ben çok dobra konuşan bir adamım maalesef. Ben ama ona yok, Utku'da umut var.
<laughs> Olacak gibi değil.
Heyecanlıyım da nasıl düştü herif ya böyle.
Ayakta duramıyor abi, ayakta duramıyor ki.
Şey.
Beyler. <laughs>
<laughs> Şey, zemin çok iyi değil mi?
Çok çok özür dilerim.
Yani güzel. Ne düşünüyorsun Utku?
Vallahi benim ısınmaları gayet iyi atlattım.
Isınmaları gayet iyi atlattın.
Foto zaten şeyde, videonun fotoğrafında görürsünüz. Bayağı iyiyim bu konuda. Rekor, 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 rekorum <laughs> rekorum üç
Bence montajda anlaşılacak o ya. Hep ki
Bu arada e, wakeboard olduğu için bence o board'a ilişkin bazı veriler verelim.
buçuk metre.
Yani snowboard'la alakalı mı, benziyor mu diyen insanlar, işte kayakla benzeştirmek isteyen vardır mutlaka.
Güzel, bravo.
E, bence işin gurusu konuşsun biraz daha.
yani ben konuşayım.
<laughs> Evet, benziyor mu?
Şöyle, yani hepsi aslında temel nokta aynı. Balansla alakalı. Hatta şöyle daha matematiksel söyleyeyim. Uzaysal, mekansal oryantasyon. Bence çok benzer yönleri var. Tabii ki tepkimeleri farklı. E, suda kaymakla karda kaymak farklı şeyler ya da kaykayla gitmek başka şeyler. Ama temelleri aynı. Dolayısıyla birazcık odaklanırsanız bu işi çok rahat çözersiniz gibi geliyor bana.
Hocam ne kadar...
Bu benim için de geçerli mi?
Ee, sen biraz daha odaklanman lazım.
<laughs> Ben ben bence fazla odaklanıyorum.
<laughs> Evet, fazla odaklan.
Olabilir.
Yani çok yakın.
Bir de bence burada abi diğer kritik böyle hani yapmadan anlaşılamayacak en önemli şey de iple olan ilişkin. Yani bunu bir insana anlatarak bence yapamazsın.
Evet. Evet, anlatabiliyor muyuz mesela? Utku, Utku cevap
Anla, bana,
Yani
versin bana.
ben anla, ben anlamadım.
e, şöyle ipi ne zaman bırakacağın, ne kadar gergin tutacağın.
Ya çok şey çok şey anlattılar bir de bana yani.
E, evet çok fazla bilgi de iyi değil bu arada.
Evet.
Sonuç olarak yapılmayacak, çok abartılacak bir şey değil.
Yok asla değil. Asla değil.
Evet, çok eğlenceli.
Ama çok heyecan, eğlenceli, evet.
Çok eğlenceli düşünüyorum.
Tavsiye edilir mi o zaman burası? Gelsinler mi?
yüzde yüz, yüzde yüz tavsiye ederim.
Kesinlikle. Bu arada buradan eğer biraz daha ilerlediğin zaman bu dağların arkası da snowboard kayak pisti.
Onu da iki ay sonra yapıyoruz değil mi? iki
Kartepe, evet, iki ay
Onda
üç ay sonra da oradayız.
sonra.
iki üç ay, iki üç ay sonra.
Ee, yine benzer bir videoda orada çekeceğiz.
Evet, burada biraz daha şanslı Utku. E, board yapamazsa en azından üzerine binip kızak gibi, kayak gibi.
Evet.
Evet, bu arada aldık.
Leğende kaymak gibi.
Leğen gibi.
Görüşürüz.
Evet abi, videom ne zaman geliyor?
Video pek yakında.
İnşallah beni kesmez.
Yok, kesme. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz abi.
Buyurun. Kime baktınız?
Ee, Yalın Bey'e bakmıştım ama.
Şey mi bu? Wakeboardçu olan mı?
Wakeboard. <laughs>
Ee, Instagram'da bir şeyler bakıyorum. Bir de şu çektiğimiz videolara falan baktım nasıl çıkmışız diye.
Günü tamamladık. Benim için fail bir gündü ama güzel deneyim oldu. Bence tekrar etmeliyiz bunu.
Bence de. Ya bu ilk elin günahı olmaz diyelim.
Daha şeyi var ya, kayıtta mıyız? Ee, iki buçuk üç aya şey, aynısını snowboard versiyonuna gidiyoruz.
Kayıttayız, kayıttayız.
Evet.
A- aynı ekip, hatta daha kalabalık.
Aynı ekip, hatta daha kalabalık bence de.
Snow, snowboard'a gidelim. Bir de
Burada daha iddialıyız çünkü daha evvel denemişliğimiz var.
Aynen, hepimizin o konuda biraz daha fazla fikri var. En azından bu seferki gibi acemilik olmaz.
evet, yani hani Bülent'in zaten usta olduğu konular ama
Bir de bence bu sefer
Bence iyiydi. Ben daha kötü bekliyordum, samimi söyleyeyim. Evet, yani boy avantajı senin özellikle dezavantajın yani.
dezavantaj.
Dezavantaja dönüştü. Dolayısıyla ben daha kötü bekliyordum. Çok ufak detaylarla istediğin sonuca ulaşamadım. Onları da çok rahat temizlersin.
Önemli olan eğlenmek diye.
Evet. Yani önemli olan eğlenmek değil tabii de. <laughs> Ben çünkü o kafada bir yapıya sahip değilim.
<laughs> Ben de diyorum zaten.
Eğlenirken yapmak. Yapınca eğleniyor insan.
ben de, ben de aynı fikirdeyim.
Aynen.
Buradaki bu işin en sevdiğim kısmı zaten o abi. Yapmak için, oldurmak için uğraştık.
Evet.
Evet.
En güzel kısmı. Yani şey olmadı.
Çaba var.
Abi denedik olmadı ya falan. Ben sevmiyorum o kafayı çok. Yapalım. Mümkünse yapalım her şeyi.
Bence olacak.
Evet, evet. Peki şey, e, kanala abone olsunlar mı?
Kanala abone olmazlarsa zaten çok büyük şey kaçıracaklar. Neden kaçıracaklar? Çünkü bu işin özellikle sen bu kısımda pro, yani işin başlangıç kısmında yeni başladığın için seninle beraber öğrenemeyecekler. Ha, doğru. Yani bir profesyonelden dinlemek başka, senin deneyimlerini seninle aynı anda yaşamak başka bir şey. Bence o yüzden kaçırmamaları lazım.
Bülent dediyse. Konuştuğumuz gibi aslında yeni bir şey öğrenmeye çalıştık bugün. Güzel bir deneyim oldu. Siz de bu ve bunun gibi yaşadığımız deneyimleri, ne diyelim, başka bir şey söyleyelim.
Yani sizlerle kanala abone olunca olun. Sizlerle aynı anda bu deneyimleri beraber yaşamak istiyorum.
Yeni deneyimleri bizle birlikte beraber yaşamak için kanalımıza abone olun.
Olmadı.
Olmadı mı?
Yeni deneyimleri aynı anda beraber keşfetmemiz, beraber keşfetmemizi istiyor iseniz abone olun.
Yeni deneyimleri aynı anda kanalımıza
Şey diyelim Utku, hani beraber aynı anda biz sizle aynı anda yaşayacağız. Hani biz hep profesyoneldir ama ha, yani aynı anda sizinle beraber yaşamak gibi.
daha etkili olsun değil mi?
Hani işte aynı anda sizle beraber yeni deneyimleri aynı anda beraber öğrenerek yaşamak istiyor iseniz Utku
Kanalımıza
Tamam. Çünkü neden olmasın?
çünkü neden olmasın?
Çünkü neden olmasın?
Çünkü neden abone olmasın?
Olsun.
Olsun.
Senin kanalın adı mı?
Evet. <laughs>